Sevgili izleyiciler, Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programımızın bugün çok değerli bir konuğu var. ThetaHealing biliyorsunuz duyduğunuz bir metottur. Bu işin uygulayıcısı Sayın Dilek Ertemel Kara bizlerle birlikte.
ThetaHealing her zaman söylüyorum, inanmakla başlayan bir meditasyon. Teknik olarak şunu söyleyebilirim. Bilinçaltı dönüşüm tekniği. ThetaHealing bir şifa meditasyonu. Yaradan'ın izniyle. Yani aslında dua ediyorum size bir nevi. Kötü hisleri alıyorum. Varsa blokajlarınızı kaldırıyorum. Bazen çok derinlerdeyse derin kazma yapıyorum. Ve sonucunda da sizdeki değişiklikleri olumlu anlamda görüyorum. İstemediğim bir şeyi, diyelim ki ben bir yere gitmek istemiyorum ama söyleyemiyorum da. Onu evrene gönderiyorum o enerjiyi ve o bir şekilde iptal oluyor. Diyelim ki bir ortamdasınız. Bakın önümüze birer bardak su var. Biz sizinle tartışık iptal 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 diyoruz. Öyle bir şey tabii ki olmayacak.
İptal.
Lütfen bu suyu içmeyin.
Aynen.
Çünkü su o kötü enerjiyi alıyor. Kas testi var, enerji testi var. Öncelikle o testi yapmanız gerekiyor. Kişideki problemleri görebilmek için bol su içmiş olması gerekir. Ona bazı cümleler söyletirsiniz. Cevap evetse otomatik olarak vücut öne doğru gider, hayırsa arkaya doğru gider. Fakat bazı insanlarda ne kadar denerseniz deneyin öne ya da arkaya gidemiyor. Çünkü inanmıyor. İnanmadığı için aşamayız. Önce lütfen kendinize inanın, kendinizi sevin ve gücünüze inanın ve unutmayın ki söz büyüdür.
Sevgili izleyiciler, Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programımızın bugün çok değerli bir konuğu var. ThetaHealing biliyorsunuz duyduğunuz bir metottur. Bu işin uygulayıcısı Sayın Dilek Ertemel Kara bizlerle birlikte. Peki ThetaHealing aslında herkese iyi gelir mi? İnanan herkese iyi gelir. Bu hayat böyledir sevgili izleyiciler, biliyorsunuz. İnanmak her şeydir. O yüzden bütün bu sorularım da buna yönelik olacak. Ama öncelikle bu güzel hanımefendiyi sizlerle tanıştırmak istiyorum. Dilek Ertemel Kara, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ee, iyiyim, sağ olun. Sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki yayınımıza katıldınız. Şimdi aynı.
Ben de teşekkür ediyorum sizi, beni çağırdığınız için.
Çok teşekkürler. Hemen kısaca sizden şunu isteyeceğim. Kendinizden biraz bahsedin çünkü çok önemli bir konu.
Hı hı, tabii ki. Ee, Dilek Ertemel Kara, sizin de dediğiniz gibi. Ee, doğma büyüme İstanbulluyum. Evliyim, yedi yaşında bir oğlum var. Amin, hepimizinkini. Ee, İngilizce öğretmenliği yaptım uzun yıllar boyunca. Farklı kurumlarda çalıştım, yöneticilik yaptım. Her zaman eğitim içerisindeyim. Hala da öyle.
Harika. Çok güzel.
E, ThetaHealing ile ilgilenmeye başladım son üç dört senedir.
Neden?
Neden? E, neden? Şöyle, son...
Bir kere size çok yakıştığını söyleyebilirim.
Teşekkür ederim.
Hani yani bir insana yakışması lazım. Yaptığı iş böyle kostüm olarak tam oturması gerektiğini düşünüyorum. Size çok yakışmış. Buyurun, neden?
Neden? Ee, biraz önce konuştuğumuz gibi aslında hayatta tesadüfler yok. Tabii ki biliyorsunuz. Hani o da beni seçti, ben de onu seçtim.
Çok güzel.
Karşılıklı oldu aslında ThetaHealing seçmem. Biraz maneviyatımın artması ve farkındalığımın artmasıyla gelişen bir süreç oldu.
Hı hı.
E, aslında ThetaHealing kelimesini dahi bilmezken şu an çok yakın e, arkadaşım olan kulak danışanısına buradan sevgilerimi gönderiyorum. Vildan'la tanıştım. Asıl ThetaHealer olan arkadaşım o.
Ee, bir akşam ona yanlışlıkla mesaj attım ama o kadar samimi değildik o zamanlar. WhatsApp'tan bir komik bir e, video gönderdim.
Yanlışlıkla. <laughs> Çok güzel ya.
Aynen yanlışlıkla oldu ama nasıl yani nasıl oldu bilmiyorum. Ofisten bir arkadaşıma atacaktım. Sonra fark ettim. Dedim ki Vildan çok özür dilerim, sana yanlışlıkla mesaj attım. O da dedi ki Dilek Hanım hiç problem değil, ben Theta Healer'ım, hissettim dedi. Şimdi o an hiç evet hissettim dedi.
Vildan Hanım.
Ben de aynen bu tepkiyi verdim ama sormadım ne olduğunu. Ertesi gün Vildan'ı yakaladım. Vildan'cığım dedim, gel anlat bakalım bu Theta Healing, Theta Healer olayı nedir?
Vallahi ben olsam ben de yakalarım.
Ve o gün bugündür e, hem beni çok destekledi bu yolda e, ilerlememe. Ve beni anlattığı zaman ne olduğunu çok içime çekti. Böyle her hücreme kadar hissettim onu.
Ne olur biz de hissedelim, içimize çekelim ya. Dilek Hanım biraz anlatır mısınız yani?
Olur.
Theta Healing nedir?
Anlatayım tabii ki. Bir kere Theta Healing e, her zaman söylüyorum, inanmakla başlayan bir meditasyon. Teknik olarak şunu söyleyebilirim. Bilinçaltı dönüşüm tekniği.
Hı.
Ama e, herkesin anlayacağı dilde de şunu söyleyebilirim. Theta Healing bir şifa meditasyonu. Ama Yaradan'ın izniyle.
Hı.
Yani bu benim böyle bir gücüm kendimde yok tabii ki.
Kesinlikle. Yaradan dileyecek ki bu işler olacak.
Yaradan izin verecek.
Aynen.
Mesela siz bana diyorsunuz ki Dilek Hanım benim bazı sıkıntılarım var. Beraber atlatalım.
İptal. İptal.
İptal iptal iptal. Tabii ki sıkıntılar yok. Ben Yaradan'ın izniyle ve sizin onayınızla alanınıza girdikten sonra Theta konumunda e, size bazı his yüklemeleri yapıyorum. E, yani aslında dua ediyorum size bir nevi. Kötü hisleri alıyorum.
Çünkü enerjiyiz değil mi?
Kök inançlarınızı değiştiriyorum varsa.
Kök.
E, varsa blokajlarınızı kaldırıyorum. Bazen çok derinlerdeyse derin kazma yapıyorum. Bunlar tabii Theta Healing'de geçerli bazı kelimeler, cümleler. Ve sonucunda da sizdeki değişiklikleri olumlu anlamda görüyorum.
Çok güzel. Şimdi herkes çalışıyor işinde gücünde ya. Hani herkes şeyin farkında değil. Benim blokajım var mıdır? İşte ben hani aslında yüzde yüz performansımı gösterebiliyor muyum, gösteremiyor muyum? Şimdi aslında sizin danışanınız herkes olmalı diye düşünüyorum.
<laughs> Tamam olsun.
Tabii çünkü olsun, tamam, biz bunu şöyle karar.
<laughs> Evet olsun, ne güzel.
Neden böyle? Çünkü kimse bilemez ki performansınızın yüzde kaçını gösteriyorsunuz.
Kesinlikle.
Ve kimse bilemez ki blokajınız var mı yok mu? Yani hani açılsa, kendinizi daha iyi hissetseniz, eski bağlantılarınızı koparsanız, hayata başka baksanız daha aslında neler elde edeceksiniz. O zaman insan şöyle düşünmüyor mu? Yani insan kendisini hayatta bir güzellik bakımı armağan ediyor. Ne bileyim işte güzel bir saç yapımı armağan ediyor. Bir kaplıca armağan ediyor kendisine. Bir tatil armağan ediyor. Neden böyle bir şey armağan etmesin?
Arabasını değiştiriyor, kendine yeni bir şeyler alıyor tabii ki.
Arabasını değiştiriyor. Yani hani neden böyle bir şey yapmasın ki?
Neden? Bu ruh sağlığı için çok önemli. Toplumumuzda biliyorsunuz maalesef e, psikiyatristlere karşı bile bir direnç var.
Hı hı.
E, ki normalde herkesin <laughs> gitmesi gereken.
Bir şey söyleyebilir miyim? Psikiyatriste zaten gitmeden önce sizin işiniz var.
Evet, var tabii ki.
Zaten gitmeyin diye. Çünkü biz enerjisel bedenleriz ya hani Dıştan psikosomatik olarak hani üzerimize şey gelmesin diye, hani bu duygularımızın baskısı, ağırlığını yaşamayalım diye onlar yırtıla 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 en son zaten psikiyatrik duruma geliyor insan.
Evet, evet. Evet.
Onlar böyle hani gelmesin diye zaten siz bu meslektesiniz diye düşünüyorum.
Tabii ki. Evet.
Zaten işin amacı da bu. Yani hani bir şey bastırmayın.
Bastırmayın. Bazı şeyleri bastırmayın ya da halının altına süpürmeyin o sorunları. Çünkü o halının altına süpürülen sorunlar maalesef çığ gibi büyüyor. E sonucunda daha ciddi travmalara ve sonuçlara yol açıyor.
Harika. Peki şimdi size gelen danışan ne beklentisi olmalı? Neyi hissederek size gelsin isterseniz?
Sizden örnek verebilir miyim?
Benden örnek verin.
Siz danışansınız.
Evet.
Biz tanıştık sizinle, enerji alışverişinde bulunduk.
Evet.
Bir kere öncelikle inanmanız gerekiyor.
Heh.
Hem bu sisteme hem de bana inanmanız gerekiyor.
Bravo.
İnanırsanız zaten birçoğunu halletmiş oluyoruz. İnanacaksınız. Tabii ki şöyle, her danışanın <laughs> iyi niyetleri olacak.
Niyet edeceksiniz aslında değil mi?
Her danışanın tabii ki beklentisi çok yüksek oluyor. Yani bunu bir e, hani okul gibi, veli öğretmen gibi düşünün.
Hı.
Tabii ki beklenti çok yüksek beklentide değil ama inanarak öncelikle inanacaksınız. Sonra ben sizden izin alacağım. Diyeceğim ki Kotan Bey, e, alanınıza girmek istiyorum. Siz izin vereceksiniz. Tabii ki bunu hep telepatik yolda ve teta alanında oluyor.
Hı hı, hı.
Yani yarı uyku halinde.
Hı hı.
Sonrasında da e, siz inandığınızda, ben inandığımda ve Yaradan'ın tabii ki e, izniyle size şifa getiriyorum.
İzniyle.
İnanın o bittiği zaman bile seans e, çok fark ediyor her şey. Ama şunu da beklemesin. Yani bir, e, benden de hani böyle bir mucize, elimde mucizevi bir değnek yok tabii ki insanız nihayetinde.
Yaşadığınız mesela Vildan Hanım'la olan ilginç bir başlangıç var ya, harika bir başlangıç.
<laughs> Evet, evet.
Sizin hayatınızda mesela böyle ilginçlikler yaşıyor musunuz?
Evet. Çok, çok yaşıyorum.
Gerçekten mi? Güzelliklerden böyle hani biraz bahsetseniz de insanların böyle bir şey içi böyle bir güzelleşse de.
Yani şöyle söyleyeyim, bir kere yani hepimizin tabii ki bazı konular ve tahminleri oluyor. Bu çok, ya günlük yaşamda çok oluyor. İstemediğim bir şeyi, diyelim ki ben bir yere gitmek istemiyorum ama söyleyemiyorum da. E, onu evrene gönderiyorum o enerjiyi ve o bir şekilde iptal oluyor.
Aa, çok güzel.
Evet.
Hayır diyemediğiniz durumlarda siz
Ve ben, evet, ben zaten hayır diyebilen bir insan değilim. Beni yakından tanıyanlar bilirler. Dolayısıyla e, Yaradan benim işimi kolaylaştırıyor bu anlamda.
çok güzel. Peki bir şey hani hissediyor musunuz siz de Vildan Hanım gibi? Yani hani bu iş benim için iyidir, iyi olacak ya da evet gerçekten mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Hı.
Tabii artık mesela bir ortama girdiğimiz zaman birçok insanla tabii ki tanışıyorum. Bakın bu önyargı değil, e, altını çizmek istiyorum özellikle.
Yok, bu farklı bir şey.
Enerjiyle alakalı. E, eskiden hani o enerji tutmasa da bazen mecburiyetten görüşürdüm, arardım, sorardım ama artık onların hepsini tabii azalttım. O enerjiyi almadığım zaman da İletişim minimuma indiriyorum.
Sevgili izleyicilerim, aslında Dilek Hanım'ın anlatmaya çalıştığı şeylerin içerisinde bazı özel şeyler de var. Onları da kendisine aslında <laughs> sormak ve öğrenmek istiyorum, bekliyorum. Mesela bazı formüller var hayatta yaşarken. Hani çok basit insanların hani uygulayabileceği ve enerjisel olarak dışarıdaki insanların negatif elektriklerinden ya da konuşmalardan etkilenmeyeceği. Bu tür şeyleri de insanların biliyor ve uyguluyor olması güzel bir şey değil mi?
Kesinlikle. Mesela size çok basit bir örnek verebilirim.
Lütfen.
Diyelim ki bir ortamdasınız. Bakın önümüze birer bardak su var.
Hatta içelim.
Evet.
Hatta güzel şeyler söyleyerek içelim.
Güzel şeyler. Kesinlikle öyle. Diyelim ki biz sizinle tartıştık, iptal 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 diyoruz. Öyle bir şey tabii ki olmayacak.
İptal.
Lütfen bu suyu içmeyin.
Aynen.
Çünkü su o kötü enerjiyi alıyor.
Ortamda konuşulan her şeyi alıyor değil mi?
Evet. Tabii ki alıyor. Yani hatırlarsanız e, mevlütlerde ortaya su koyarlar, şeker konur.
Su konur ve bitinceye kadar içirilmez.
Evet, bittikten sonra içilir ki o güzel duaların enerjisi size geçsin. Ya da ben şöyle yapıyorum.
Aynen.
Akşamları uyumadan önce bir bardak suyumu alıyorum, duamı ediyorum. E, o suya duamı ediyorum ve o suyu sonra yavaş yavaş içiyorum. Bakın tabii ki Yaradan'ın izniyle olacaktır ama inanmak çok önemli.
Zaten o zaman şöyle bir şey. Bu yaptığı hani şöyle gelmesin sevgili izleyiciler. Ya canım öyle şey mi olur? Bu zaten olacaksa olur. O zaman dua da etmeyin. Hani değil mi?
Kesinlikle.
Yani bir icraata dökmeniz lazım.
Kesinlikle.
Bir inancınızı göstermeniz. Tabii ki zaten Yaradan'ın izniyle olacağına inanaraktan bunu bir vesile kılıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Hı hı.
Duayı da nasıl vesile kılıyoruz?
Hı hı.
Bunun gibi. Çok katılıyorum.
O zaman neden dua ediyoruz? Tabii ki.
Tabii.
Ve dualar bizim yaşayacağımız e, olumsuz e, olayları da engelleyebilir bu arada.
Aynen öyle. Etmekle etmemek arasında dağlar kadar fark var. Etmemek kendisini hani böyle artık böyle bütün etkilere açık bırakırken etmek işte böyle insanı rahatlıkla korunduğuna inanmasıyla yaşadığı bir durum oluyor ve gerçekten korunuyorsun. Zaten Theta Healing'de de bu var.
Hı hı. Tabii ki.
Yani inanman, bunun işe yarayacağına inanman ve gerçekten de sonucunda işe yarayacağını kesinlikle göreceksiniz. Peki bir şey soracağım.
Tabii ki.
Şimdi bu işin sizce en büyük zorluğu ne olduğunu düşünüyorsunuz? Yani siz danışan geldiği zaman hani bazen böyle hani Allah dediğiniz, zorlandığınız ne olur?
Hı hı. Tabii ki direnç gösterenler. <laughs> Yani mesela bir kas testi var, enerji testi var. Öncelikle o testi yapmanız gerekiyor kişideki problemleri görebilmek için.
Ha, ismini söylersiniz ilk önce değil mi?
Mesela şöyle işte kuzey yönüne bakar kişi.
O çalışmayla ilgili. Tabii, ayakta dur.
O gün bol su içmiş olması gerekir. Ona bazı cümleler söyletirsiniz. Cevap evetse otomatik olarak vücut öne doğru gider, hayırsa arkaya doğru gider. Bu testten geçmesi gerekiyor ki ona göre bir his yüklemeleri ya da his değişimleri olsun. Fakat bazı insanlarda ne kadar denerseniz deneyin öne ya da arkaya gidemiyor. Çünkü inanmıyor. İnanmadığı için de olmuyor.
Aşamayız.
Aşamayız. Ya tabii ki işte yine ikna etmeye çalışıyorsunuz, inandırmaya çalışıyorsunuz, doğal yaklaşıyorsunuz.
Çalışıyoruz.
Ama Theta Healing'de şöyle bir şey var. Asla karşınızdaki kişiye kötü bir his yükleyemezsiniz. Theta Healing'de kötü hiçbir his yükleyemezsiniz.
Öyle bir şey yok.
Aa, çok güzel bu.
Sadece iyi hisler yükleyebilirsiniz. O da size izin verdiği sürece karşınızdaki kişi gelip size Dilek Hanım ben çok çalışıyorum ama para kazanamıyorum, bir türlü para konusunda kısmetim yok diyorsa tabii ki onunla ilgili parayla alakalı blokajları kaldırırsınız ama ona asla olumsuz bir his yükleyemezsiniz. En kötüsü de hiçbir şey yükleyemezsiniz inanmazsa.
Bu da çok güzel bir şey değil mi?
Tabii ki.
Yani sadece olumluya açık bir metot.
Evet. O yüzden bana teslim olmanız gerekiyor.
Heh.
Yani şüphe duymamanız gerekiyor.
Korkmayın diyorsunuz.
Korkma, teslim et kendini bana. Güzellikler, olumlu şeyler gelecek.
Bahsettiğiniz şu güzellikler, olumlu şeyler var ya, onlardan böyle hani unutamadığınız, yani böyle hani uygulamayı yaptıktan sonra size geri dönüşler oluyor ya, onlardan böyle aklınızda kalan, ya Dilek Hanım ya böyle bir şey oldu, inanamıyorum ya hani diyen insanlar oldu mu?
Evet. Evet. Şöyle var, özellikle iş konusunda e, maalesef biz insanlara küçüklükten itibaren bazı değersiz hisler yükleniyor. Diyelim ki bir işe başlıyorsunuz ve kendinizi yetersiz hissediyorsunuz, değersiz hissediyorsunuz. O konularda danışmanlık yaptığımda çok olumlu dönüşler aldım. Ya ben bu işe baş...
Hmm.
zaten şu şekilde giderseniz yani ben bu işe başlıyorum ama hiç şansım yok. Bence zaten bu iş olmayacak.
Bitti o zaman yani.
Beni niye alsınlar ki? Ya da piyango çekiyorsunuz, bana zaten çıkmaz. Onu bitirdiniz, çıkacak olsa bile bitti o. Bakın çok basit bir örnek vereceğim.
Buyurun.
Otoparka girdiğinizde kalabalık bir A V M'nin otoparkıysa ben her zaman şunu söylüyorum, hemen bir park yeri bulacağım. Dediğim zaman da buluyorum zaten. Ama işte girdik buraya çok kalabalık, şimdi saatlerce döneceğiz, dolaşacağız, yer, yer bulamayacağız dediğiniz zaman zaten bulamıyorsunuz. E, dolayısıyla benim bu alanda işle alakalı çok olumlu dönüşler aldım.
Enerjisel olarak kendi hayatınızı aldınız.
Aldım. Hiç olmayacak şeyler oldu tabii ki.
Yani sa- heh, siz aslında şunu dönüştürüyorsunuz değil mi insanlarda? Bakış açısını, yani hayata bakış açısını. Yani zaten hayat çok kötüdür. İşte zaten benim işim rast gitmez, hiç gitmedi ki diyen bir insanın işin rast gitmesi mümkün değil.
Olmuyor.
Olmuyor. Yani ve bir hayatında bir de dönüşüm nasıl olacak ki? Ya böyle konuşma diyenler olmuştur etrafında, ailesinde, eşinde, dostunda ama bu, bu konuşmakla da olacak bir şey değil. Yani mutlaka aslında bu Theta Healing'le tanışması lazım değil mi yani? Metotlarını öğrenmesi, uygulaması lazım.
Tabii ki bence de hiçbir şey olmasa bile, bu konuda uzman olmasa bile sadece kendisi için araştırsa, okusa ne kadar e, şeylerin değişeceğini görecek. Mesela sayı sekanslarına inanırım ben aynı zamanda.
Hmm.
E, telefonumda şifrelerim ya da e, mesajlarım, evde öyle yazdığım şifreler, sayılar vardır.
Hmm. Hmm. Hmm.
Onları okurum. Bir zararı var mı? Tabii ki yok. Ne zararı olabilir? Ama faydası var.
Bu da aynen öyle. Aslında bu da inanmakla alakalı bir şey değil mi?
Evet, her şey.
Hani bazen şunu da duyuyorum ki ben çok katılıyorum. Mutfakta bir ekmek alın elinize, ağzınıza atın ve deyin ki diyor mesela hani bazı kişiler, Şu dileğim bu ekmeği yedikten sonra gerçekleşecek. Yani bunu artık sindireceğim vücuduma, böyle iyi gelecek ve o dileğim olacak şeklinde yiyin. Hani ben de buna inanıyorum.
Hı hı, hı hı.
Yani bir şeyin olmasını hızlandırıyorsunuz hayatınızda.
Evet.
Hani bunu yapanlarla yapmayanlar arasında şöyle bir fark oluyor. Hepimiz enerjisel varlıklarız. Bunu inkar edebilir miyiz?
Tabii ki.
Yani mümkün değil. Şimdi siz başkasının enerjisini konuşurken taşıyorsunuz, aktarıyor size. Onu onaylarsanız aynı enerjiye geçiyorsunuz.
Hı hı.
Hatta siz dersiniz ki, Theta Healer'lar derler ki onaylamayın. Eğer bir birisi negatif bir şey konuşuyorsa sadece dinleyin ve aklınızdan bu senin ilginç düşüncen şeklinde diye geçirin ve bu yükü almayın.
Öyle.
Evet, evet canım ya, haklısın ya, ya hiç sorma hiç, aa evet ya aynı şeyi düşünüyorum.
Ve dinlerken de özellikle şu karın bölgenizi kapatın.
İşte ben formüller derken bunları yapmaktan bahsediyorum.
<chuckles> Evet. Evet.
Ben de hayatımda siz de gördüğünüz yayından önce yani bunlara inandığım için hani yaparım.
Evet, evet.
Çünkü etrafınızda şimdi bakın çok başarılı insanlar görüyorsunuz. Onlara niye bir şey olmuyor? Hani derler ya sanatçılar vesaire.
O zaman nazar değer herkese ve kimse hayatta başarılı olamaz. Para kazanamaz, ünlü olamaz, başarılı olamaz.
E, ay, şimdi bakın sevgili izleyicilerim, bir ev alıyorsunuz ya da bir araba alıyorsunuz. Sonra bir şey olduğu zaman diyorsunuz ki nazar değdi. E bakın çok ünlü popstarlar var, çok ünlü sunucular, çok ünlü yarışmacılar, yani sporcular var.
Hı hı. Sporcular var. Evet.
Şimdi bunlar e, N B A'de oynayanlar var. İşte her yerde böyle çok başarılı insanlar var. Onlara niye olmuyor? Demek ki onların bir formülü var. Aslında insan şunu düşünüyor.
Evet.
Onlara belki de diyen oluyor ki bak sen çok iyisin ama bu tarafıyla da tanış hayatın. Yani bir Theta Healer'ı olmuş olamaz mı onların da diye düşünüyorum.
Tabii ki olabilir. Danış, danışmanlık alıyorlar. E, mutlaka onların da ve herkesin inanması gereken bir şey var bu, bu hayatta.
Değil mi?
Yani bunun dinle falan da alakası yok. Yani bu her dinden, her e, ırktan her insan. Çünkü biz sadece zor zamanlarımızda doğaya yakışıyor, yani yaklaşıyoruz maalesef.
Hiç sormayın vallahi, hiç sormayın.
Ama hepimizin inanmak istediği bir enerji var. Bir şeye inanmak zorundayız. Dolayısıyla bu herkes için farklı olabilir. Onların da mutlaka inandıkları, danışmanlık aldıkları insanlar vardır.
Yani konu enerji olunca aslında hayatta da herkesin bir enerjisi olduğu için ve topluma karıştığımız için de etkilenmemek adına bu metottan faydalanmak çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ben o tarafına baktım. Tabii ki dönüşüm için çok önemli değil mi?
Hı hı.
Eski düşüncelerinizden vazgeçmeniz, kendinize olan yakıştıramadığınız şeyleri bir türlü içinizden atamamanız, kendinizi affedememeniz belki değil mi? Hani insan bazen Dilek Hanım hiç kendisine yakışmayan bir şey yapar ve der ki ne yaptın ya? Sana yakıştı mı yani şimdi ve der, onun acısıyla sabah akşam içinden çıkaramaz.
Ama
Bir Theta Healer'a gitmiş olsa o bu sorununu anlatsa rahatlamaz mı?
rahatlar. Çünkü yaptığı her şeyin altında bir neden vardır. Yakışıp yakışmaması mevzusu değil. Hepimiz insanız nihayetinde.
Aynen öyle.
İnanan hepimiz her şeyi yapabiliriz.
Aynen öyle.
Dolayısıyla kendimize kötüyü yakıştırmamamız gerekiyor.
İşte Dilek Ertemel Kara'nın burada olma nedenlerinden bir tanesi aslında buydu. Yani kendimize haksızlık etmemek, herkesin insan olduğunu hatırlamak. Yani sonuçta biz de hata yapıyorsak başkası da hata yapıyor. Yani bununla yaşamak insanın enerjisini emer, kötü insanlarla oturup kalkmak emer, mecbur olduğunuz durumda kendinizi nasıl koruyacaksınız? Dilek Ertemel Kara işte o yüzden buradaydı. Yani kendinize bir ThetaHealing hediye etseniz, neden o?
Neden olmasın?
Ne kadar güzel olur değil mi? Peki nasıl hediye edecekler?
Çok da güzel olur tabii.
Mesela sizin şu anda ben hani çok yakıştırdım ya size bunu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi onlar diyorlarsa ki evet sunucu çok haklı. <laughs> Çok yakışıyor hanımefendiye. Vildan Hanım sayesinde böyle bir tanışmış. Orada hiçbir şeyde bir tesadüf yoktur. Tevafuk vardır ya dinde.
Tabii ki, kesinlikle, evet.
Dolayısıyla şimdi biz kendisine nasıl ulaşacağız diye soruyorlar bana.
Bana
Bana soruyorlar. Ben de size soruyorum. <laughs> Duyuyorum çünkü.
Instagram'dan ulaşabilirler.
Evet, Dilek Ertemel Kara.
Kara Instagram hesabım tabii ki.
Hmm.
Oradan ulaşabilirler. Şu an or- oradan ulaşabilirler.
Tamam, oradan. Harika.
Evet.
Yani siz aktifsiniz Instagram'da.
Aktifim tabii ki. Bayağı aktifim.
Çok güzel. Ama ben kesinlikle takip edeceğim sizi.
Çok teşekkür ederim. Çok incesiniz.
Kesinlikle takip edeceğim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti.
Benim için de öyleydi. Zaten biliyorsunuz çok sizin de öyle.
Enerjiniz de çok güzel.
Aşina olduğum bir konuda olduğu için bayıla bayıla hani sizinle sohbete başladım.
Evet. <laughs>
Gerçekten sevgili izleyiciler. İlk önce ben size tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bu mesleği seçmişsiniz.
Sizler de öyle.
İyi ki sizi hayat bu mesleğe doğru yöneltmiş diye düşünüyorum.
Sağ olun. Kesinlikle, kesinlikle.
Hayatımız bir tane hayat yaşıyoruz değil mi? Onu söyleyecektim sevgili izleyiciler.
Bir tane hayat yaşıyoruz. Kendinizi sevin.
Heh.
Lütfen kendinize inanın. Evet.
Artık sizi baş başa bırakayım lütfen.
<laughs> Teşekkür ederim. Beni izleyen herkese şunu söylemek istiyorum. Öncelikle teşekkür ederim. Beni izlemeniz bir tesadüf değil. Umarım herkesin hayatına ufacık bir dokunuşum olmuştur. Çünkü benim mesleğim bu zaten. Yıllarca öğrencilere dokundum. Şimdi artık yetişkinlerle çalışmayı seviyorum. Önce lütfen kendinize inanın, kendinizi sevin ve gücünüze inanın. Ve unutmayın ki söz büyüdür. Teşekkür ederim.
Öyle bir cümleyle bitirdi ki o kadar inanıyorum ki altına imzasını atıyorum, imzamı atıyorum. Söz gerçekten büyüdür. Yani ne konuştuğunuz, hani ben başkasına öylesine söyleyiverdim, ya, ya öyle ortamda söyleyiverdim deyip geçmeyin. O yüzden hiç ağzınızı açmayın, olumsuzu açmayın, hiçbir şey söylemeyin. Çünkü sözler gerçekten büyüdür. Einstein demiş ki, aslında Einstein'ı herkes bilim insanı olarak görür ya, eğer insanlar söylediklerinin, söylediklerini bırakın, aklından geçenlerin evreni dolaşıp geldiğini kendilerine bilselerdi, kesinlikle olumsuz konuşmalara çok dikkat ederlerdi diye.
Tekrar.
O yüzden biz sizi çok seviyoruz. Olumsuzluklardan uzak olun diye bu güzel programları yapıyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İrem Güler Yüz yönetmenime çok teşekkürler. Bütün arkadaşlarımın enerjisine çok teşekkürler. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen kendinize çok iyi bakın. İyi bakarsanız çok iyi görünürsünüz. Çok iyi görünürseniz de hayatınızda olmasını istediğiniz bütün her şeyi kendinize bir mıknatıs gibi çekersiniz. Bunu psikoloji söylüyor. O yüzden biz sizlere diyoruz ki lütfen kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.